Yeah. Love.
Esco.
Knowledge.
Evet. Şimdi ince ayarlamaları da yaptık. Ee, şimdi ilk yapacağımız ne? İlk geldiğimiz harita Revendreth, yani Vivec City. Vivec City şehir merkezi burası. Ee, yine kalanında map haritasında dediğim gibi şehir merkezlerini bankadan dolayı şehir merkezi olduğunu anlıyoruz. Ee, başka bir yerde de şehir merkezi olabilir. Büyük şehir burası çünkü. Burada bir yerde bir tane daha böyle bir yer vardı mesela burada. Ama bakın banka burada yok. Şimdi yeni başladık oyuna. Ne yapacağız? Tabii ki de şehir merkezine gidip bir yer, birkaç yer daha keşfedeceğiz. Ve burada bir tane de Sky Shard'ın olduğunu hatırlıyorum. Aynen şurada bir tane Sky Shard var. Buraya nasıl gidecek? Güzel bir soru. Buradan girebiliriz. Bir tane Sky Shard'ımızı da okuyalım. İlk karakteriniz e, ya da fark etmez e, ikinci karakteriniz olabilir. Far, o, o size kalmış. Ama muhakkak bir adet crafter karakteriniz olma mecbur, yani mecbur değil, zorunlu. Evet arkadaşlar, şimdi e, burada bu zamana kadar üzerimize aldığımız, şu ana kadar üzerimize aldığımız bütün e, itemleri deconstruction yapacağız, kıracağız. E, niçin? Craft levellerini e, bir an önce hızlı bir şekilde arttırabilmek için. Şimdi e, onu yapmadan önce üzerimizdeki itemleri kilitleyelim. E, bunun nedeni ise alıcı yani e, satıcıya e, ve e, deconstruction station'ında, hani e, malzemeleri kırma station'ında bu malzemeleri e, farkına varmadan kırabiliriz. E, ya da farkına varmadan satıcıya satabiliriz. O yüzden dolayı e, üzerinizde giyili olsun ya da giyeceğiniz kıyafet olsun, kesinlikle önemli malzemenizi kilitlenebiliyorsa kilitleyin. Şimdi gördüğünüz üzere üzerime gelen bütün itemleri seçiyorum. Bu buradaki amaç craft levelini, yani e, clothing e, craft'ını, craft levelini e, hızlı bir şekilde arttırmak. Gördüğünüz üzere tek bir seferde iki level yaptık. E, Blacksmith Station, Woodworking Station, Jewelry Station ve Enchantment Station e, Deconstruction yaparak çok çok daha hızlı level alır. Gördüğünüz üzere Blacksmith Station'da iki level oldu. Biraz da geçti. E, Woodworking Station yani ağaç ahşap işlemeciliğinde de Konu aynı. E, ben de şu anda e, S A Plus ya da e, Summer Set D L C e, olmadığı için, e, açık olmadığı için e, Jerveli yani yüzük işlemeciliğini yapamıyorum. E, o yüzden dolayı yüzükleri bankada koydum. İlerleyen zamanlarda e, S A Plus alırsam ki alacağım. Hani şampiyon yüz altmış olduğum zaman e, S A Plus'a geçeceğim. Ama şampiyona kadar da e, o itemleri olabildiğince üzerinde tutmaya çalışacağım. Şimdi e, Woodworking Station'a gittim. Woodworking Station'da üzerine gelen itemleri kırdım. Kırarken dikkatli bir şekilde kırdım. Şimdi sandıktan çıkan itemleri training, özellikle ilk başlayan ve yalnız oyun, oynayan oyuncular için aşırı derecede tavsiye ettiğim nokta X P arttırıcı training setleri geldiği zaman e, eğer araştırmamışsanız araştırın. Çünkü o seti e, istediğiniz levelde training olarak herhangi bir seti üretebilirsiniz. Yani ürettiğiniz düz bir item bile olsa training özellikli e, e, X P artırıcı özellikle üretebiliyorsunuz. Training'in e, Türkçe karşılığı ise e, efsunlama gibi düşünün. Yani e, silahlarınızı efsunluyorsunuz. Benim kullandığım efsun e, belli bir levele kadar X P artırıcılı efsun oluyor. Kıyafetler, yüzükler ve silahlar efsunlanabiliyor. Evet, e, medium armor'unda e, şeyi pantolonu e, training özellikli gelmiş, sandıktan çıkmış. Hemen onu da araştırmaya verdim. Çünkü nedeni e, şampiyon yüz altmışta olsam craft levelim ne kadar arttıysa ben o e, pantolonu sürekli training efsunlu, training e, trait'li üretebiliyor olacağım. O yüzden dolayı hani e, balığı bana verdiler ama ben balığı tutmayı öğrendim. Bir dahakine sürekli o itemi, o balığı çıkartacağım. Bankaya e, research'ten yani e, kırmadan çıkan malzemeleri, e, kırdığım malzemelerin ham maddelerini bankaya koydum. Şimdi ne yapacağım? Hem Peki araştırılacak itemleri nasıl bulacağız? Nereden bulacağız? Ya da e, araştırılacak itemi nereden anlayacağız diye e, soracaksınız. Bu da e, çok basit. Daha önce araştırmadığınız bir item üzerinize geldiğinde e, itemin e, triad kısmında bir büyüteç simgesi olur. Bu daha önce araştırmadığınız anlamına gelir. Bu, bunu araştırma Ee, bunu da araştırmaya verebilmeniz için ilgili Craft Station'a gidip en son sekmenin bir önündeki <clears throat> e, simgeye tıklayarak da araştırma sekmesini açabilirsiniz. <clears throat> Orada da zaten researchable, yani research araştırılabilir item diye de yazıyor. İtemleri böylelikle araştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üzerinize gelen itemlerin araştırılmış mı araştırılmamış mı olduğunu anlayabilmeniz için dikkat etmeniz gereken hususlar şunlar. Birinci kutucukta e, araştırılmamış itemi görüyoruz. Kırmızı e, kutucuk içerisinde e, Impenetrable <coughs> Trait'ının araştırılmadığını görüyoruz. Ama aynı zırh aynı parçasının e, ikinci resimde ikinci kutucuktaysa e, daha önce araştırılmış olduğunu görüyoruz. Hatta ve hatta üçüncü kutucuktaysa da üretildi, üreten kişiyi de görüyoruz. E, üreticinin ismini de burada görebilirsiniz. Paraklitos yazıyor. Dördüncü kısımdaysa zırhın çeşidi ve e, zırhın hangi parçası olduğunu söylüyor. Feet, ayaklık, medium armor, orta zırh olduğunu görüyoruz. Beşinci kutucuktaysa Dark Elf olduğunu, yani Dark Elf style olduğunu, dış görünüşünün, kozmetiğinin, görünüşünün Dark Elf style olduğu anlatıyor. Beşinci beş bölü bir, beş Taksim birdeki resimde ise aynı zırh, aynı e, parça ama Argonian style olduğu gözüküyor. E, aralarında hiçbir fark yok. E, altıncı parça, e, altıncı resimde, altıncı kutu, kutucuktaysa da şunu söyleyebilirim. Viper setin beş parça özelliğini e, sizlere ne efekt sağladığını, ne yarar sağladığını söylüyor. E, aynı itemin altıncı parçasını giymeniz sizin için pek de fazla bir fayda sağlamayacaktır. Onun için beşinci parçadan sonra farklı setler bakmaya e, başlayın. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, daha fazla Türkçe Elder Scrolls Online rehber videoları için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.